Osman Ballık altmış yaşında, şeker hastalığı ve kalp damar tıkanıklığı sorunu yaşıyordu. Bitkilerden kısa süre kullandıktan sonra sağlığında olumlu gelişmeler kaydedildi.
E, kalp damar rahatsızlıklarım vardı. Şeker rahatsızlığım vardı. Vallahi her taraf şikayetti zaten. E, başımda, boynumda, omuzlarımda, sırtımda her tarafta ağrılar oluyordu. dört yüz yirmi yediye kadar çıktı. Vallahi yeniden dünyaya gelmiş gibi bir hal oldu. Başka bir şey demeye gerek yok. Bütün sıkıntılar gitti. Tamam. Rahat uyuyabiliyorum. Her şeyim dengelendi. Yemede içmede hiçbir sıkıntım yok. Yaşamda sıkıntım yok. Evvelce terliyordum. İşte buradan yukarısı sade ter oluyordu. Tamam mı? Dizemden aşağısı üşüyordu. Kafam terliyordu. Ve böyle bir yaşam vardı. Yatakta, hayatta, yürümede, her şeyde kafam terliyordu sürekli. Demek ki kafamda tıkalı damarlar varmış. Onlar açıldı. Ondan sonra da e, rahatladı diye düşünüyorum. Vallahi çok iyi, altmış yaşında değil de yirmi beş yaşında gibi delikanlı gibi hissediyorum.